Evet sayın öğrenciler, hepiniz okulumuzun geleneksel yarış etkinliğine hoş geldiniz. Bir tarafta zenginler zengini Rüzgar, diğer tarafta fakir ama gururlu Arda var. İkisi de birbirinden daha hızlı, daha öfkeli olduklarını iddia ediyorlar. Sizce kim kazanacak? Söyleyin bakalım.
Ya öğretmenim bu da soru mu? Ben varken Arda'nın şansı mı var sizce? <laughs>
Hadi oradan Rüzgar, asıl ben varken senin şansın yok hiç. Ben kazanacağım oğlum, ben daha hızlı daha öfkeliyim.
Ay bence de Rüzgar kazanır. Kesin Rüzgar kazanır. Hayır tabii ki benim kocam Arda kazanacak.
Vallahi kim kazanır kim kaybeder anlamam ama kazanan benim en yakın arkadaşım olacak. Onunla takılacağım hep, kaybedenle takılmam.
Vallahi bilemedim ya, Arda'nın arabası daha güzel duruyor ama Rüzgar daha iyi şoför. Yok yok, imkanı yok, kesinlikle Arda kazanacak ya. Arda çok daha güzel kullanıyor arabayı. Ay ben bilemedim arkadaşlar, sizce kim kazanır lütfen yorumlarda yazın.
Evet, birazdan kimin kazanacağınızı gözlerimizle göreceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Arda, Rüzgar, hazır mısınız çocuklar?
Ben doğuştan hazırım öğretmenim, hadi.
Arda sen doğuştan yenilmeye hazırsın oğlum. <laughs> Ben de hazırım öğretmenim, hadi başlayın.
Peki o zaman iyi olan kazansın. Hadi bakalım, 1, 2, 3, başlayın bakalım.
İşte bu, Rüzgar'dan önce başladım, hiç şansı yok.
Olamaz, Arda önümde, bir şekilde onu geçmeliyim, ne yapacağım?
Rüzgar sen bir çerezsin ve ben Antep fıstığına bayılırım.
İşte sokak yarışçılarından biri buraya geliyor. Arkasında da biri var. Hemen durduralım şunları.
Hayır olamaz, çevirme var, ne yapacağım şimdi, ne yapacağım?
Arda enayisi çevirmeye yakalandı. <laughs> Ben kaçayım en iyisi. Evet evet, kaçayım şuradan. <laughs> Arabana elveda Arda.
Arda hiç kaçmaya çalışma. Buradasın. Gördüm seni de. Gel hemen buraya.
Merak etme, o diğer arkadaşını da illa yakalayacağız. Şu an kaçmış sanıyor kendini ama yakalayacağız onu da. Kerem komiserim ne olur ben de gelmeyeyim, hadi ben de gideyim ne olur.
Hayır Arda, hemen buraya geliyorsun. Beni uğraştırma çabuk hadi.
Of ya tamam, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Kerem Komiser ailesinden en çok hangisini seviyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Hemen in bakalım o arabadan sen. Bir bakalım ehliyetin ruhsatın var mı?
Kerem komiserim maalesef ikisi de yok bende. Ne olur beni bu seferlik affet. Kerem komiserim sakın acıma buna. Bunun gibiler yüzünden bir sürü insan ölüyor ya. Hızlı kullanıyorlar arabayı, hem onlara hem kendilerine zarar veriyorlar. Sakın affetme, şuna bak, utanmadan ruhsatsız ehliyetsiz çıkmış, bir de hız yapıyor.
Vallahi memur arkadaş doğru söylüyor Arda. Seni affetmeyeceğim. Senin arabana el koyacağım ve çok yüklü bir para cezası yazacağım sana. Bu araba artık benim. El koydum. Senin falan değil. Duydun mu beni?
Ya Kerem komiserim ne saçmalıyorsun, ne para cezası, ödeyemem ki ben para cezasını, ödeyemem, param yok. Bu arabayı da modifiye edebilmek için, almak için, hızlandırmak için çok para harcadım. Ne olur el koyma, başka hiç param yok, ne olur.
Üzgünüm Arda, yaptığın çok yanlış bir şeydi. Hem ehliyetin yok, hem ruhsatın yok, hem yaşın küçük, hem de kurallara uymuyorsun. Trafik kurallarının hiçbirine uymadın. Arabanı da modifiye etmişsin, o yüzden el koyacağım. Duydun mu beni, duydun mu? Para cezasını da ödeyemiyorsan mecbur hapiste yatacaksın.
Ne? Hapiste mi yatacağım? Hayır.
Ne oldu? Arda Ezi'yi hala gelemedi değil mi arkadaşlar? Yani o kadar hızlıyım ki Arda'yı bir sürü tur farkı attım. Çok daha önde bitirdim. Bakın hala gelemedi. Ezik Arda, ben kazandım yarışı. İyi de Rüzgar, Arda senden çok daha önde başladı. Sen nasıl ona tur farkı atıp çok daha önce gelebildin? Nasıl yani? Oğlum bebek asker, önemli olan yarışa önde başlamak değil, yarışı önde bitirmektir. Bak ben önde bitirdim ama Arda Ezi yarışı bitiremedi bile. <laughs> Ay ay ay, çok ayıp. Acaba Arda'nın başına bir şey mi geldi? İnşallah gelmemiştir.
La bebek Sonic geldiyse geldi, bize ne oğlum, kimin geldiğine bak birinci. Rüzgar geldi canım kardeşim benim, beni arabanla gezdirir misin?
Helal olsun Rüzgar, Arda'dan çok daha iyi olduğunu kanıtlamış oldun. Canım sevgilim benim, canım sevgilim birinci oldu. Arda'yı asfalta gömdü. Ay ne yapayım, ben de bari Arda'dan ayrılayım. Gamze'yle de Rüzgar'ı ayırtayım, Rüzgar'la sevgili olayım. Baldi öğretmenim, ben birinci olduğuma göre bir yüzü hak ettim şimdi değil mi? Arda da sıfır aldı.
Evet Rüzgar, evet oğlum, helal olsun sana, 100 aldın, helal oğlum. Arda'ysa 0 aldı, ezik çocuk, hadi evlerinize artık.
Aa mis gibi. İnşallah Arda'nın polis çevirmesine yakalandığını anlamazlar. Yoksa ben sıfır alırım, beni kaybettiğimi anlarlar.
Hadi lan, neyi bekliyorsunuz? Ezik yenilmiş Arda'yı mı? Defolun gidin lan evlerinize, hadi lan.
Kerem komiserim yalvarıyorum sana, ben hapiste yapamam, ne olur çıkar beni, ne olur.
Onu sokakta ehliyetsiz gezerken düşünecektin. Öyle arabanı modifiye edip tehlikeli sürlerken düşünecektin Arda. Artık her şey için çok geç. Babanı da aradım. Birazdan parayı ödemeye gelecek. Parayı ödünce seni çıkarır.
Ha, iyi bari ama parayı ödeyince arabamı da geri vereceksin değil mi Kerem komiserim, değil mi?
Hala araba diyor ya, sen hapisten çıktığına dua et. Araba falan yok sana. O araba artık benim.
Ulan ne saçma iş bu, beni hem hapse atıyor hem arabamı el koyuyor hem para alıyor bizden, ondan sonra arabamı vermiyor, ne kadar saçma iş. Neyse babam bir gelsin de görür o Kerem komiser, görür.
Arda'nın arabası da ne kadar güzelmiş ya, ne kadar güzelmiş. Birkaç gün geçsin Arda unutsun, arabasını alacağım, ben kullanacağım. Yani normalde karakola teslim etmem gerekiyor ama öyle güzel bir arabayı teslim edemem, kendim kullanacağım. Arabayı bir boyatırım, Arda onun arabası olduğunu anlamaz bile. <laughs>
Ulan Kerem, bittin lan sen, bittin lan. Sen kimsin benim oğlumu hapse atıyorsun? Kimsin lan sen, kimsin? Göstereceğim oğlum sana, göstereceğim. Kimse benim oğlumu hapse falan atamaz. Duydun mu beni Kerem, duydun mu?
Lan Kerem sen hayırdır oğlum, hayırdır lan. Hı, ne diyorsun fakir, ne demek hayırdır ya, ne diyorsun? Sen kimin oğlunu kimden habersiz hapse atıyorsun? Nasıl atarsın Arda'yı hapse? Hemen çıkaracaksın. Duydun mu beni? Hemen Arda'yı çıkarıyorsun hapisten. Hemen. Birincisi Arda çok büyük bir suç işledi. Ehliyeti yokken araba kullandı. Bu bir. İkincisi çok tehlikeli kullandı. Üçüncüsü arabasını modifiye etmiş ve bu bir yasak yani. Bundan hapse mi girer birisi? Hapse mi girer? Vallahi doğru söylüyorsun. Normalde girmemesi lazım. Para cezası yemesi lazım. Ama parayı ödeyemeyeceğini söyledi. Çok fakir olduğunu söyledi. O yüzden para cezasını da ödeyemeyince ben de hapse attım mecbur. Tamam, ne kadarsa öderiz. Çıkar Arda hemen, arabasını da geri ver. Oldu canım, başka isteğin çay kahve de söyleyeyim mi? Oldu. O arabayı unutacaksınız artık. Öyle bir arabanız yok sizin. Kerem bak delirtme beni. Hemen Arda'yı çıkarıyorsun, arabasını da geri veriyorsun. Ne biçim polissin sen ya? Ne biçim, ne güzel maaşın var. Ona rağmen böyle saçma sapan davranıyorsun. Ben olsam daha iyi polis olurdum. Ben senden 1000 kat daha iyi polis olurum Kerem. Duydun mu beni? Ha, demek benden 1000 kat daha iyi polis olursun. Olsana o zaman ha, olsana. Olurum tabi. Ne güzel işin var, maaşın var. Hala ağlıyorsun. Sen yiyorsa fakir ol benim gibi. Fakir ol. Peki madem anlaştık, sen polis oluyorsun, ben de fakir oluyorum. Oh be, sonunda sürekli evde olacağım, hiç çıkmayacağım. Böyle salak saçma herkese bağıracağım. Oh be. Kebap iş vallahi, ne güzel. Hadi bakalım bir gün polis ol da göreyim seni. Hadi bakalım, asıl sen fakir ol, o zaman ben seni göreyim. Aslı günaydın hayatım. Nasıl, rahat uyuyabildin mi gece? Çadırda kaldık ama rahat uyumuşsundur inşallah.
Ya Kerem sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Rahat olmasını bırak, uyuyamadım bile ya. Of ya, neden böyle bir şey yaptın? Neden biz artık fakiriz? Ben polisliği seviyordum.
Aslı hayatım birazcık abarttın sanki. Ben bir de çocuklara sorayım. Çocuklar nasıldı dün gece? Rahat uyuyabildiniz mi?
Babacığım ben eski hayatımızı istiyorum. Bu ne böyle? Bu ne? Sokakta yaşamak istemiyorum.
Evet babacım, gece açlıktan uyuyamadım. Hem sokaktayız hem de çok açım. Ne olur yiyecek bir şeyler al bize. İyi de çocuklar nasıl alayım? Hiç paramız yok ki. Artık biz fakiriz. Polis değiliz. Fakir ailesiyiz. Artık hiçbir şey alamayız.
Yazıklar olsun sana Kerem, yazıklar olsun. Gül gibi mesleğin vardı. Niye bıraktın? Neden fakir olduk ya? Of ya.
Ya ne bileyim Aslı, ben bir anlık gaza geldim. Fakir polislik çok kolay deyince gaza geldim. Fakirlik daha kolay dedim. Ne bileyim ya, keşke demeseydim. Eşek arısı soksaydı dilimi de demeseydim.
Of Kerem of.
Babacım ne yapacağız şimdi? Bunlar silahlarını atmamakta kararlı, şunlara bak. Oğlum basın gidin lan, basın gidin. Sizi öldürtmek zorunda bırakmayın bizi. Biz bu bankayı soyduk, paraları alıp gideceğiz.
Aynen öyle, defolun gidin lan buradan, defolun gidin, siz Kerem komiser değilsiniz, bizi durduramazsınız.
Oğlum fakir Arda siz nasıl polissiniz lan, bankamı soydular, ağzımı burnumu kırdılar lan oğlum, size diyorum durdurun şunları. Oğlum adamlar iki güvenliğimi de öldürdü lan, benim de ağzımı burnumu kırdılar, vurun şunları, neyi bekliyorsunuz, ne biçim polissiniz?
Arkadaşlar ya banka soymak çok kötü bir şey, ne olur atın silahlarınızı, ne olur. Lütfen ya, çok büyük günah işliyorsunuz şu an, lütfen atın şu silahları.
Oğlum harbiden Kerem komiser yokken işimiz çok kolaymış lan. Şunlara bak salaklar, bir rica etmedikleri kaldı. <laughs> Böyle polis mi olur lan?
Harbiden oğlum, biraz daha zorlasak bunlar da cebindeki bütün paraları verecekler. Bunlar bırak bizi vurmayı var ya, bu direkt bırakırlar bizi. Arkadaşlar hadi ya, oturup anlaşabiliriz, oturup konuşup anlaşabiliriz. Ne olur bırakın şu silahları, bırakın.
Ulan fakir seni kim polis yaptıysa var ya ben onun ta şimdi var ya of ya.
Üçten geriye sayacağım. Eğer hemen bizi bırakmazsanız ikiniz de vururuz ha. Vururuz, anladınız mı?
Babacım bence geri çekilelim. Bunların şakası yok gibi, canımızdan önemli değil ya. Evet oğlum, doğru söylüyorsun. 3 Kaç oğlum kaç, vuracak bu manyaklar bizi.
2.
Kaç oğlum kaç.
Lan nereye gidiyorsunuz lan?
Ulan harbiden çocuk oyuncağı oldu bu ya. Şu bankayı ne kadar kolay soyduk. Baksana elimizi kolumuzu sallayarak soyduk ve gidiyoruz.
Harbiden ya, Kerem komiser olsaydı var ya bizi hayatta sağ bırakmazdı. Her yerimizi ateş ederdi herif.
İyi ki bırakmış polisliği ya. Hadi gel gidelim, şu paraları ezelim. Bir sürü ev araba alalım.
Ulan fakir, ulan Arda, yaktınız lan beni, beş parasız kaldım.
Kerem kardeşim nasılmış fakir olmak, çok zormuş değil mi? Çok zormuş.
Fakir yo, çok kolay aslında, çok kolay. Polislik nasılmış?
Polislik çok daha kolaymış ya, çok kolaymış. Nasıl yapamadın anlamadım valla, çok kolaymış.
Hadi bir oradan, asıl fakirlik çok kolay. Bütün gün yan gelip yatıyorsun, hiç çalışmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Fakirlik çok kolay, en azından hayatımı tehlikeye atmıyorum.
Hadi lan oradan, polislik bebek işi lan. Hadi lan oradan, fakir olmak çok zor. İyi madem ben polisliğe devam ediyorum, sen de aç kalmaya devam.